Merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber Yorkshire ırkından bahsettik. İyi seyirler. Kişisel alanına müdahale etmediğiniz sürece çocuklar ile gayet iyi anlaşırlar. Ama denetlenmezse küçük çocuklarla yalnız bırakılması önerilmemektedir. Büyük köpeklere karşı fazla cesur davranabilirler. Onlara kafa bile tutabilirler. Ancak diğer ev hayvanları ve kedilerle iyi geçinirler. İç mekanda yaşamayı tercih ederler ve soğuk havalar onlara hiç mi hiç uygun değillerdir. Yapıları gereği biraz inatçıdırlar. Bu onu eğitimde biraz zorlaşsa da öğrenmeye son derece açık, akıllı köpek türleridir. Günlük bakımı ve fırçalamayı her ırk gibi ister. Özen gösterilmesinin sebebi tüylerinin karışabileceği endişesidir. Eğer bu çok zaman alırsa profesyonel kişiler tarafından tüyler kısaltılabilir. Bir bant ile tüylerinin göz önüne gelmesi engellenmelidir ki etrafı görebilsin. Kulak çevresinden sarkık tüyler de düzenli ve özenli bir şekilde temizlenmelidir. Ortalama 12 ila 15 yıl aralığında ömürleri vardır. Ailelerine son derece bağlı olmakla birlikte azıcık da olsa özgürlük isterler. Boylarını hep üst perdeden gösteren karakter yapıları vardır. Akıllı, hayat dolu ve cesurdur. Köpeklerin arasında zeka yönünden testler sonucunda 3. olduğu su götürmez bir gerçektir. Tehlikeyi sezdiğinde havlama davranışı göstermesi muhtemeldir. Alfa köpek tabiri tam olarak bu köpek için denmiştir. Deneyimsiz insanlar için uygun değildir. Kafa, göğüs ve bacaklarda altın rengi olan düz kadifemsi uzun tüyleri vardır. Tüylerinin renk ve yapısı gösterişli bir köpek olmasının özelliğidir. Siyah ve ten rengi doğarlar ve sonradan doğal renklerine kavuşurlar. Gösteri köpekleri tüyleri çok uzun olacak şekilde tımar edilirler. Hatta bazen tüyler yerlere kadar uzanır ve bunun yanı sıra sırttan ikiye ayrılır. Tabii ki bu tercihtir. Aktivite ihtiyaçlarının çoğunu iç mekanda giderebilirler. Büyük ırklarla kıyaslanmayacak egzersiz ihtiyaçları vardır elbet. Ancak günlük yürüyüş ya da bahçede koşmaları hem sizin için hem de köpeğiniz için son derece iyi olur. Apartman hayatına uygun olmaları göze çarpar. Dediğimiz gibi Yorkshire Terrier apartman hayatı için mükemmel bir seçenektir. Evde oldukça aktiftir. Sıcak ortamlarda yaşamayı sever fiziki özelliklerinden dolayı. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.